Uzun yıllardır Denizli'de futbol antrenörü yapıyorsunuz. Şimdi Serinhisar'dasınız. Burada neler yapıyorsunuz biraz bahseder misiniz?
Tabii Ömer abi, ilk önce hoş geldin Serinhisar'a. Yaklaşık 1,5-2 aydır Serinhisar'dayız. Burada devam eden bir altyapı çalışması vardı. Bunu daha ileriye taşıyabilmek, geliştirebilmek adına hocalarımızla birlikte çalışma başlattık. İlk önce futbol okullarını kurduk. Orada belirli bir sayımıza ulaştık. Daha sonra U11, U12, U13, U14, U15, U16 ve U18 yaş gruplarını oluşturduk. Şu an mevcutta U12, U14, U16 yaş gruplarımız resmi müsabakalarını devam ettiriyor. Haftanın 7 günü çalışmamız var. Sahamız müsait, oyuncularımız müsait. Yani her şey elverişli burada. İlçe olması avantaj. Şu an çalışmalarımız iyi bir şekilde ilerliyor. Oyuncularımızı geliştirmek, daha ileriye taşıyabilmek, A takımımıza kazandırıp orada Serinhisar'ı temsil etmelerini sağlamak ilk hedefimiz. Daha yukarılarda taşıyabilirsek profesyonel anlamda oyuncularımızı, onun için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Bunun dışında hocam önemli olan çocukların spor yapması değil mi? O yaşta gelişimlerini daha iyi yapabilmeleri için.
Evet, yani altyapıların amacı zaten o olmalı. Çocuklarımız buraya antrenmana geldiği zaman maçlarda illa kazanmak veya kaybetmek anlamında değil. Burada hem kişiliklerini kazanacaklar, karakterlerini yerine oturtacağız. Eğitim anlamında zaten desteklerini sağlıyoruz. Yani sadece buraya futbol oynamaya gelmiyorlar. Çocukların her türlü gelişiminin gözetiminde oluyor zaten, bizlerin gözetiminde oluyor. Bu da hem eğitim hayatlarına, hem aile hayatlarına, hem de spor hayatlarına çok iyi yansıyor. Bu zaten test ederek onaylıyoruz burada. Her şeyimizi yaparak, uygulayarak devam ettiriyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz çocuklarımız için, Serinhisar için. Bu şekilde devam ediyoruz.
Velilerin bakış açısı nasıl hocam?
Serinhisar'da velilerimiz biraz da ne diyeyim, çok aktif değiller spora katılım anlamında, yani çocuklarıyla birlikte. Ama bunu değiştirmek istiyoruz. Bunu özellikle futbol okullarıyla başladık. En azından artık çocuklarıyla birlikte antrenmana gelmeye başladılar. Özellikle futbol okulundaki velilerimiz. Diğer yaş grubundaki öğrenci velilerimize de bu telkinlerde, isteklerde bulunuyoruz gelmeleriyle ilgili. Bunu geliştireceğiz. Hep beraber bir aile ortamı oluşturacağız. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz.